Arkadaşlar merhaba, hayırlı sabahlar diliyorum. Günaydın herkese. Çiçeklerimin e, durumunu şöyle bir çekeyim dedim. Akşam sulamalarını yapmıştım. Ne yazık ki güzel bir görüntü değil. Sabah çok büyük bir şokla karşılaştım. Bakar mısınız? E, tabii ki bunlar sulamadan olmamış arkadaşlar. Yani sıcaklar ve duman e, çiçeklerimin canını okuyor sağ olsun çocuğum. Akşam sulamasını yaptım ve e, duman gelmiş bu saksının üstüne yatmış arkadaşlar. Sabah görünce ilk bunu gördüm. Bu da Metallica. Çok da güzel büyümüştü. Bunları artık ayırmayı düşünüyordum. Bu şekilde. Sabah ilk önce bunu gördüm. Sonra bunu gördüm. Asante sana bu da. Eyvah dedim. Çok suladım herhalde yine. Ondan mı acaba ölmüşler falan diye düşünüyorum. Ondan sonra Sonra diğerlerine bakmaya başladım arkadaşlar. Saksının içindeki diğer çiçeklerim hepsi aynı durumda. Tabii sonradan anladım. Duman bunların gelmiş içine yatmış. Bu şekilde suladıktan sonra serin geliyor herhalde arkadaşlar. Kayseri o kadar sıcak. kırk derece falan. Tabii ki bu gölgede e, akşamları bile aşırı sıcak oluyor. Anormal derecede. Tabii ki çocuğum da yatacak yer arıyor. Sıcaktan. Böyle sulayınca da serin geliyor herhalde. Güzelce buraya yatmış arkadaşlar böyle. Bu da Fred. Bakar mısınız? Bu saksıyı düzenlemeyi düşünüyordum. Ama sıcaklardan böyle balkona girip hani mümkün değil uğraşmak falan. İçeriye de taşımak istemedim. Bu şekilde bunları nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir yoluna, çaresine bakacağız arkadaşlar. Böyle yarısı gitmiş. Metallica, şu Asante sana aynı şekilde. Bunları e, güneştelerdi arkadaşlar. Bunda tüm yapraklar gitmiş. <clears throat> Bunlar güneşteydi. E, güneşten korumak için şu şekilde çiçekliğimin alt tarafına buraya koydum arkadaşlar. E, bu şekilde gelmiş bu iki saksının. Bunun da öyle. Bakar mısınız? Bunun da üstünden geçmiş çocuğum. Allah'ım ne yaramaz bir çocuk. Şuna bakar mısınız haline? Şu öyle. Şu da Fred'in yavrusuydu. Ayırmıştım, buraya koymuştum. Şu zaten kaç kere üstüne yattığı için bu, bu durumda.
Bu şekilde arkadaşlar. Akşam oğlum fark etmiş, gece daha doğrusu. E, almaya çalıştım diyor. Yani çekiştiriyorum, kesinlikle gelmiyor diyor. Şey, e, elimi diyor ısırmaya çalışıyor diyor. Almayayım diye. Başıyla diyor elimi ittiriyor falan. Yani çıkaramamış buradan arkadaşlar. Bakar mısınız Allah'ım ya. Böyle. Bunların artık yapraklarını alacağım. Kellelerini keseceğim. Burası acalüslerde. Böyle arkadaşlar. Bu saksıyı bir elden hemen acil geçirmem gerekiyor. Şu da aynı şekilde tabii. Bunun da öyle birçok, bakar mısınız? Yapraklar falan mahvolmuş. Daha önce de yatmıştı. Bu ikinci sefer tüm ezmiş. Şu da aynı şekilde. Arkadaşlar bunlar daha e, yukarıdaydı. E, güneşten korumak için güneş gelmesin diye işte aşağıya koydum. Bu sefer de dumanın elinden kurtulamamışlar. Ya sıcak mahvediyor zaten ya duman. Şunlar Diamond State'ler. Allah'ım ya, bunlar kurtulamayacak herhalde dumandan da. Bakar mısınız Allah aşkına? İşte böyle arkadaşlar. Masanın üstündekileri de göstereyim arkadaşlar. Bunlar da o kadar susuzdu ki artık. Yani günlerdir sulamıyordum. Dün suladım. Bakar mısınız Fatma Hanım'dan gelenler? Daha küçük miniklerdi. Şu anda saksıyı doldurmuş durumdalar. Yakında bunları da ayıracağım. Üçünü ayrı ayrı saksılara dikeceğim. O gün aceleyle arkadaşlar böyle hemen dikmiştim. Şu da özel tür. Bu iyi durumda. Bu da Richards. Bunlardan da bir tane satışta arkadaşlar. Linguas. Anaç çok büyükler. Şu Beyoncé e, şu şekilde yandan bebek verdi. Bu şekilde. Şu trompet hala biraz yumuşaklar ama daha tam kendilerine gelemediler.
Raindrops aynı şekilde. Bunun özellikle tüm suyu çekilmiş gibiydi. Bakalım inşallah kendine gelir. Koreli özel türlerden. Şöyle yumuşamış. Kaç gün sulamayınca bu şekilde sabahları da kontrol ediyorum arkadaşlar tek tek. Şunlar vampirler. Şunlar yine seradan en son aldığım Koreli tür diye geldi bunlar. Şu bebekler bakın büyümeye başlamış. Şu şekilde. Şu anda o kadar karman çorman durumda ki arkadaşlar. Neyi nereye koyacağım şaşırdım. Çünkü e, güneş fazla görmesin diye çoğunu masanın üstüne aldım. E, birçoğunu çiçekliğin en alt raflarına aldım. Bu şekilde. Bu da Behivan'dan gelen Mauna Loa diye aldım. İnşallah o şekildedir. Böyle. Bu da Madonna arkadaşlar. Normalde kıpkırmızı. İnşallah bakalım rengini alır. Yoksa rengi muhteşem oluyor bunun da. Bu da yine Koreli türlerden. E, Variegata'ya döndü. Buna çok sevindim tabii ki. E, şuradaki yaprakları. Bu da böyle bir saksı. Yine şurada. Şunların tozuna bakar mısınız? Bir gün indirip bunları da tümden yıkayacağım yapraklarını. Aynı da bu durumda. Bu da e, Fribal arkadaşlar. Çok güzel büyüdü maşallah. Şöyle alttan bebekler de geliyor. Şu şekilde. Bunları hep aşağılara koydum. Fazla güneş almalarını istemiyorum. Şu set satışta arkadaşlar. yüz elli T L. Burada bir e, sedum bronze var şurada. Onu çıkarmıştım. Tekrar ekleyeceğim. otuza yakın tür var.
Buraya dumana e, çim diktim. Bakalım bunun bile kaç kere üstünden geçmiş. Bakalım inşallah çıkar da kendi e, kasasına yatar artık. Bu kasayı dumana yaptık böyle. İnşallah çimlerimiz çıkar. Orada yatar diye e, umut ediyorum. Şu çok güzel oldu arkadaşlar. Mandala. Bunun da bir tane bebeği satışta köklü olarak. Şurada birkaç bebeği daha var. Çok fazla gerçekten yavruluyor. Çok güzel bir tür maşallah. Kızarmaya da başlayacak. Böyle maşallah. Bu seradan gelen türüm. Şunlar raindropslar. Şunun bile bakar mısınız? Suyu çekilmiş gibi. Şu da öyle yumuşamış. Yani sulasak bir dert, sulamasak bir dert. Ne yapacağımızı şaşırdık vallahi. İnşallah havalar artık bir normale döner de. Yoksa sukulentler herhalde ya susuzluktan gidecek ya çok sulamaktan. Ya çok sulama değil aslında, çok sulamıyoruz ama az da sulasak işte bazen e, sıcaklardan dolayı bir anda kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Şu undulata böyle. Şu e, Afterglow, bu bile susuzluktan yapraklarını böyle aşağı doğru saldı. Arkadaşlar birçok yer e, serinlemeye başlamış ama Kayseri inanın hala korkunç derecede, yani kırk derecelerde ne gece düşüyor ne e, gündüz zaten korkunç da, hani geceleri bile e, kesinlikle sıcaklıklar biraz olsun düşmüyor. Bakalım şu bir haftayı daha atlatırsak herhalde inşallah sonrasında biraz olsun normale döner diye İnşallah umut ediyoruz. Burada yine vampirler var satışta olan. Çok güzel bir tür arkadaşlar bu da. Bunun kellesini almıştım. Çok güzel tutmuş bu da hemen. Pembe aşkın gözyaşı. Şurada yine kabarcıklı türüm var. Kıvırcık. Arkadaşlar bugünlük videom da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.